Arkadaşlara el salla Aren. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aren ve Deren'le beraberiz.
Yemeğin altını kıstın mı?
Deren el salla arkadaşlara. Deren el salla. Arkadaşlar bugün Aren'in yeni skuterına ve Deren'in yeni oyuncak atına bakacağız. Al bakalım Deren oyuncak atını. Arkadaşlar şimdi asansörümüzdeyiz ve aşağı iniyoruz.
Oyun parkına.
Şimdi oyun parkına gideceğiz ve yeni skuterımızdan yeni oyuncak atımızı test edeceğiz arkadaşlar. Deren, yeni oyuncak atını sevdin mi? Çok sevmiş arkadaşlar. Aren, Aren,
Skuterını sevdin mi?
skuterını sevdin mi? Arkadaşlar bakın ikisi de çok sevmişler oyuncaklarını. Arkadaşlar biz şimdi sitemizin otoparkına geldik. Önce bir burada deneme yapacağız. Sonra eğer burada güzel sürerse Aren ve Deren, orada çimlerimiz var. Çimlerde süreceğiz. Aren, Deren gelin hadi biraz burada sürelim. Hadi gelin. Arkadaşlar Aren çimlerde sürmek istiyormuş. Deren de çimlerde sürmek istiyormuş. O zaman çimlere gidelim. Hadi arkadaşlar çimlere. Deren, arkadaşlara öpücük at. De öpücük. Aren sen de öpücük at arkadaşlara. Evet arkadaşlar biz sizleri çok seviyoruz. O zaman şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar çimlere geldik ve çimler çok çok güzel yumuşacık çimler. Şimdi Deren, güzel sürebiliyor musun çimlerde?
Hı hı.
Arkadaşlar anneannemiz geldi bizim. Aren ve Deren çok heyecanlandı.
Böyle bir iki kullanışta yukarı kıvrılacak.
Arkadaşlar şimdi Aren'in yanındayız. Aren, ne söylemek istersin?
Tam da boyu güzel duruyor.
Arkadaşlar Aren bir şeyler söylüyor ama biz anlamıyoruz. Çünkü o daha bebek. Aren sür bakalım skuterını. Aren, sür arkadaşlara, görsün arkadaşlar skuterını. Çimlerde çok güzel olur.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel sürüyorlar. Çimler yumuşacık. İkisi de çok eğleniyor değil mi? Deren, eğleniyorsan çak. Çak. Çaktık. Aa arkadaşlar, şurada bir Türk bayrağı var. Tam şurada Deren Türk bayraklarına Atatürk der. Arkadaşlar, Aren Deren arkadaşlara bay bay yapın. Evet. Bay bay yapın arkadaşlara. Evet Deren. Heh. Arkadaşlar bay bay. Sizleri çok seviyoruz Deren. Arkadaşlara bay bay yap. Öpücük de at. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.